Efendim iki bin on sekiz yılında bir üniversite öğrencisiyken yazmış olduğum bir kısa hikaye vardı ve bugün onu hatırlayıp tekrardan okudum. Çok da beğendim. Sizlere de seslendirmek istedim. Hep birlikte neler yazmışım okuyalım. Şimdiden bunu dinleyenlere iyi geceler, iyi uykular diliyorum. Büyük ihtimalle uyumadan önce dinleyeceksiniz çünkü. Eğer videoyu beğendiyseniz ve kanalıma da abone olduysanız haydi videoya geçelim. Üç vakte kadar. Birinci bölüm. Yeni girdiği işten memnun olmayan Erdem'in son zamanlarda kendini iyi hissettiği nadir anlardan biri de haftalık izinleriydi. Aslında çalıştığı iş yerinde ve pozisyonda çalışmak isteyen amiyane tabirle bir kamyon dolusu adam bulunurdu. Üstelik yapmakta olduğu işe de kafası basardı. Ülkenin en iyi firmalarından birinin finans departmanında görevliydi. Küçüklüğünden bu yana sayılarla arası hep iyiydi. Bu işte olmak, yaptığı iş onu zorlamıyordu. Ama onun memnuniyetsizliğinin sebebi zaten içinde bulunduğu değil, bulunamadığı pozisyondu. O küçüklüğünden beri futbola çok ayrı bir ilgi duymuş, amatör kulüplerde top koşturmuş fakat on dört yaşında geçirdiği sakatlıktan sonra hiçbir zaman eski istikrarıyla oynayamamış, böylelikle bir yıldız parlamadan sönmüştü. Cuma günü işten geldikten sonra üstüne geçirdiği beyaz atleti ve siyah eşofmanını pazar sabahı da aynı kararlılıkla giyiyordu. Bütün bir cuma gecesini dizi izleyerek geçirdi. Cumartesi günü ise hafta içi okumaya bir türlü fırsat bulamadığı Maymunlar Gezegenini bitirdi. Yorgun ve kızarmış gözlerle birkaç çizgi roman karıştırdı ve günü böyle sonlandırdı. Pazar sabahı gün doğarken yattığından normal bir insan için öğlen sayılacak bir vakitte pineklediği çoğu zaman ona yoldaşlık eden çift kişilik koltukta üstündeki battaniyeyi yere atarak uyanmıştı. Pek çoğumuzun yaptığı gibi Erdem de uyandığında bir vakit anlamsızca halıyı seyrettikten sonra terliklerini ayağına geçirip onları sürüye sürüye mutfağa ilerledi. Mutfağın kapısını açmadan önce sucuklu yumurta kokusu onu karşıladı. Açtığında ise Salim'in ikisine kahvaltı hazırladığını gördü. Günaydın. Günaydın. Bak bu haftalık seni affettim. Haftaya kahvaltı hazırlama sırası sende. Ona göre. Erdem kabullenmiş bir surat ifadesi takınarak cevap vermeden Salim'in hazırlamış olduğu çaydan kendine bir bardak koydu ve kafasını cama yaslayarak ev arkadaşının sucuklu yumurta pişirmesini izledi. Salim yumurta piştikten sonra ocağı söndürüp masaya getirdi. Masada yumurta dışında peynir, zeytin gibi kahvaltılıklar da mevcuttu tabii. Afiyet olsun. Sağ olasın. Ellerine sağlık. Salim gülümsedi. Bugün sana bir sürprizim var. En azından bugün evde pineklemeyeceksin. Erdem tam bir şey söylemek için ağzını açmıştı ki Salim bu durumdan memnun olmayarak ekledi ve lafı Erdem'in ağzına tıktı. İtiraz edebilirsin diye bir şey söylediğimi hatırlamıyorum, dedi. Bugün bendesin.
Hafta içleri işte çalışarak geçen günlerden sonra hafta sonları pineklemek aslında Erdem'in de pek hoşuna gitmiyordu. Ama kendinde herhangi bir aktivite yapacak isteği de göremiyordu. Yine de Salim'in isteğini kırmayarak nereye gideceklerini sordu. Falcıya. Erdem bunun bir espri olduğunu düşünerek tekrardan nereye gideceklerini sorup yine aynı cevabı aldı. Salim, sen de iyice saçmaladın ha. Tamam bak aktivite dedin bir şey demedim ama aktivite olsun diye falcıya gitmek nedir lan? Lan oğlum eğleneceğiz işte. Hem inanırım ben böyle şeylere. Bizim köyde posbıyık cinci hoca vardı. Vallahi anacığım ben doğmadan cinsiyetimi öğrenmeye gitmiş. Adam şıp diye bilivermiş. Çok zor olmasa gerek. İkide bir ihtimal. Vallahi itiraz istemiyorum. Bugün benimlesin. Bu hoca çok meşhur hem. Bugün gidelim diye ben iki hafta önceden randevu aldım. Adam işinin ehli yani anlayacağın. Senin ayarlayacağın aktiviteye ben. Neredeymiş bu falcı? Bornova'da. Hem bütün sosyetik güzeller de geliyormuş buraya. Kahvaltının devamında Salim falcı ile ilgili şeyler anlatmaya devam etti. Geleceği gördüğünden, geçmişi bildiğinden konuştu. Erdem bu tarz işlere zaten soğuk bakan biri olduğundan Salim anlattıkça hadi gitsek de bitse tadında bir tavır takınmaya başladı. Kahvaltı bitti, sofra toplandı. Salim ve Erdem ortaklaşa beşer bin liraya aldıkları doksan altı model Renault'larına atlayıp yola düştüler. Bornova metro durağının yanından geçtikten sonra ara sokaklara girdiler. Ellerindeki kağıtta yazan adrese baka baka sonunda falcının mekanını gördüler. Fakat binanın önü hınca hınç arabayla dolu olduğundan arabayı boş yer buldukları başka bir sokağa park edip tekrardan falcının olduğu yere döndüler. Binanın girişindeki tabelada falcının kendisi olduğunu düşündükleri bir fotoğrafla birlikte büyük harflerle şöyle yazıyordu. Medium Memo. Kat üç. İki arkadaş merdivenleri rutubet kokan bu binaya girip üçüncü kata çıktılar. Üçüncü kata geldiklerinde zile basmadan evvel Erdem Salim'in kolunu tutarak gel lan dönelim. Küçüğe gidip birer çay içeriz, muhabbet ederiz dedi. Salim bu tekliften hoşlanmayarak zili çaldı. Ufak bir beklemeden sonra kapıyı ellerinde hafif göbekli orta boylu bir adam açtı. Adam soru sorar bir ifadeyle konuştu. Buyurun. Salim mahcup bir ifadeyle biz fal baktırmaya gelmiştik. İki hafta öncesinden randevu almıştık dedi. Adam aralanmış olan kapıyı tam şekilde açarak gençlerin geçmesine müsaade etti. Eliyle bekleme odasındaki eskimiş yeşil koltuğu göstererek buyurun gençler bekleyin dedi. Hocamızın içeride misafiri var. İşi bitince ben sizleri çağıracağım dedi. Ve hocanın olduğunu düşündükleri büyük ve gösterişli ahşap kapının tam karşısındaki ufak bir odaya girdi. Zaten buraya istemeyerek gelen Erdem üzerine bir de bu zırvalık için bekletileceğini öğrenince nahoş bir şekilde adamın sözlerini tekrarladı. Hocamızı bekleyelim bakalım.
Yaklaşık on dakikalık bir beklemenin ardından kapı aralandı. İçeriden son derece güzel, gencecik bir kadın gülümseyerek çantasını boynuna astı ve daireden dışarı çıktı. Olayları oturdukları koltuktan televizyon seyredermiş gibi seyreden ikili aralık kalan kapıdan girmek için kalktılar ve içeriden hocanın "şimdi değil" komutuyla biraz ürkerek kalktıkları gibi geri oturdular. Az önce gençleri ikaz eden ses yeniden konuştu. Cemil! Gençlere kapıyı açan abi ellerini göbek hizasında birleştirip saygı dolu bir ifade takınarak falcının olduğu büyük kapılı odaya doğru seri adımlarla yürüdü. Dairedeki mistik havayı iki arkadaş herhangi bir tepki vermeden izliyordu. İsminin Cemil olduğunu öğrendikleri abi kısa bir süre sonra falcının bulunduğu kapıyı aralayarak gençlere göründü. Buyurun gençler. Erdem ve Salim Cemil'in çağrısı üzerine yavaş adımlarla büyük kapılı odadan içeri girdiler. İçerisi de kapıyı tamamlar nitelikte bir gösterişe sahipti. Zemin yeşil bir halıyla kaplıydı. Girdikleri kapının hemen sağında çoğu yaldızlı ve kapaklarında Arapça yazılar bulunan kitaplar vardı. Duvarlarda ayet olduğuna kanaat getirdikleri altın rengi Arapça tablolarla birlikte halının üzerinde falcıyı görmeye gelenler için yan yana sıralanmış sandalyeler vardı. Hemen devamında üzerinde çeşitli tesbihler ve Arapça kitaplarla karman çorman bir halde görünen maun bir masa, karşılarında kral tahtlarını andıran altın renkli kolçaklarıyla bir koltuk ve o koltukta oturan falcı Medyum Memiş. Falcının dış görünüşünde dikkatleri ilk çeken detay neredeyse göbeğine kadar uzanan uzun beyaz sakalları ve başına sardığı yeşil sarıktı. Eliyle ziyaretçilerin oturduğu sandalyeleri göstererek "Oturun" dedi. Gençler verilen buyruğa uyarak yerlerine oturdular. Hoca büyük siyah gözlerini koca koca açarak işaret parmağını önce Erdem sonra da Salim'e yönelterek "Sen Erdem, sen de Salim olmalısın" dedi. Gençler senkronize bir şekilde başıyla onayladı. Önce Salim'den başlayalım. Salim ne yapacağını bilemedi. Hoca onun bu şaşkınlığının farkına vararak "Elini" diye homurdandı. Salim falcıya elini uzatınca yaşlı adam ele dokundu ama bakmadan önce Arapça olduğunu düşündükleri mistik bir dilde bir şeyler fısıldayıp ele doğru üfledi. Erdem bu olanların birazdan kendi başına da geleceğini düşününce alaycı bir tavırla oturduğu sandalyeye yaslanıp kollarını bağlayarak gülümsedi. Bu hareketi fark eden falcı bazı sözleri fısıldamaya devam ederken büyük kara gözlerini sertçe Erdem'e doğru dikti. Bakışlarını tekrardan Salim'in eline doğru çevirip ikinci kez üfledi ve konuşmak için boğazını temizledi. <clears throat> "Evet, görüyorum.
Sakin ol evladım, ürkmene gerek yok. Bu sözü söyledikten sonra Salim gereksiz bir şekilde gerildiğini fark edip kendini rahatlatmaya çalıştı. Erdem falcı konuşurken uzun bıyıklarının bağımsız halde hareket etmesine bakıp içten içe güldü. Salim Y. Soyadında Y harfi var mı evladım? Salim kendini ilk soruda falcının havasına kaptırarak Salim Yılmaz dedi. Evladım sen mesleğini daha eline alamamışsın. Ama yolun sonunda ışık var ve sen o yolda baya baya bir mesafe kat etmişsin zaten. Salim bu ikinci tahminle aşka gelmişti. Şu anda falcı ne derse desin Salim'i etkileyebilirdi. Bu durumun farkına vardığı için Erdem içinden Salim'e kızdı. Burada çok güzel bir birliktelik görüyorum. Falcı eline bir daha bir dikkatli bakmak için yakın gözlüklerini takıp gözlerini kıstı. Evladım, burada iki rakamı var. Sen bu kızla iki vakittir birliktesin. Salim büyük bir hayranlıkla iki gün sonra ikinci yıl dönümümüz hocam dedi. Hoca biraz daha gözlerini kısıp bir sonraki tahminine geçti. Hanım kızımızın adı Se Sevim diye tamamladı Salim. İki vakittir birliktesiniz ve iki vakte düğününüz var. Bu izdivaç seni de hanım kızımızı da çok mesut edecek. Bir oğlan bir kız, iki çocuğunuz olacak. Kız olan çok çalışkan, erkek olan ise biraz hayta olacak. Bu arada burada iş görüyorum. Bu iş için sana en yakın arkadaşın yardım edecek. Salim şaşkınlıkla Erdem'e baktı. Erdem de bunun bir tahmin olduğunu ve aslında bunlara inanmadığını belirten bir ifadeyle Salim'e geri baktı. Hoca son olarak bizler Yüce Allah'ın görmemize müsaade ettiklerini biiznillah görenlerdeniz elhamdülillah dedi ve gözlüklerini çıkarttı. Başını Erdem'e çevirip gözüyle elini uzatmasını işaret etti. Aynı dualar ve üflemelerden sonra boşta olan eliyle uzun sakallarını sıvazlayarak konuşmaya başladı. Evet Erdem, görüyorum biiznillah. Daha önce bir sevgilin olmuş, doğru mudur? Erdem memnuniyetsiz bir şekilde başını salladı. İsmi E, E, Ebru. Erdem bu yanlış tahminden memnun olarak Ceren dedi. Hoca kaşlarını çatarak tekrardan bir şeyler mırıldanıp bu kez Erdem'e doğru üfledi. Az önce çıkarttığı gözlüğü tekrardan takarak gözlerini kıstı ve konuşmaya devam etti. Sen böyle şeylere inanmayan birisin. Salim'i göstererek bunun zoruyla geldin dedi. Salim durumdan memnun şekilde dirseğiyle Erdem'i dürttü. Senin için rakamlarla ya bankacısın ya muhasebeci. Salim muhasebeci diye atladı. Erdem ve falcı aynı anda Salim'e doğru döndüler ve kızgın gözlerle baktılar. Sen zamanında top peşinde çok koşturmuşsun. Çok seviyorsun futbolu. Erdem her ne kadar bu tarz işlere inanmasa da şu ana kadar eski sevgilisinin ismi dışında yaptığı bütün tahminler doğru olduğundan adama saygı duydu.
Dışarı çıktığında dikkatli ol. Başına bela gelebilir. Bela kapını çalabilir dedi. Ve bu kehanet Erdem'i tedirginlikle karışık bir sinirle gülümsetti. Falcı kehanetlerine devam etti. Ben burada canına canan olacak bir hatun kişi görüyorum dedi. Ve Erdem'in gözüne sallar bir ifadeyle üç vakte kadar dedi. Bu ifadenin farkına varan Erdem, pardon da beyefendi, üç vakte kadar çok açık bir kavram. Üç saat mi? Üç hafta mı? Üç ay mı? Yıl mı? Asır mı? Erdem'in tepkisine kızan hoca, bizim burada hiçbir şeyi kanıtlamamıza ihtiyacımız yok evelallah. Bizim kim olduğumuzu herkes bilir. Sen kim olduğunu sanıyorsun da bana böyle sorular soruyorsun diye çıkıştı. Bu reaksiyona karşılık veren Erdem içinde birikmiş olduğu duyguları da ekleyip daha da celallenerek dolandırıcı herif seni dedi ve kalktı. Bu durumdan hoşnut olmayan Salim'e doğru döndü. Kalk lan, her boka inanırsın zaten. Bu esnada odaya telaşlı bir halde Celal girdi. Erdem çekil lan sen de şuradan amına kodumun sümsüğü dedi. Ve Celal'i ittirerek önce odadan sonra da daireden çıktılar. Daire kapısını çarptığında içeriden hala hocanın bazen Arapça bazen Türkçe bela okumaları duyuluyordu. Binadan çıkana kadar siniri ve söylenmeleri bitmeyen Erdem binadan çıkınca siktir git arabayı getir lan diye Salim'e çıkıştı. Salim mahcup bir tavırla arabaya doğru yürüdü. Erdem'i beklerken Salim sinirini yatıştırması için sigara paketini çıkardı. Bir sigarayı paketinden çıkarıp ağzına koydu. Çakmak için elini cebine attı. Arka ceplerini yokladı ama çakmağı hiçbir şekilde bulamıyordu. Gelirken ana caddedeki otobüs durağının orada tekel bayi olduğunu hatırlayıp homurdanarak oraya doğru yöneldi. Yürürken sinirlerinin biraz yatıştığını hissetti. Zaten kendince ona iki şey iyi gelirdi. Temiz hava ve zehirli hava. Tekel bayine girip çakmağı aldıktan sonra otobüs durağında bir kız gördü. Ama ne kız? Simsiyah saçlarına tezat oluşturarak bembeyaz bir ten. Koyu gözler ve sanki Mona Lisa tablosundaki altın orana sahip bir kız. Ama ne kız? Erdem kızı görünce boğazından kalbine doğru bir şeylerin aktığını hissetti. Kalbi hızlandı ve nefes alıp verme ritmi değişti. Üstelik tüm bunlar otuz saniye gibi kısacık bir sürede oluyordu. Dünyanın en uzun ama aynı zamanda bitmesini hiç istemediği otuz saniyesi. İçerisinde bulunduğu şaşkınlığın farkına varan Erdem bir şeyler yapmak için kıza doğru hareket etmişti ki olan oldu. İkinci bölüm.
Bizim memleketimizde kaldırımların yayalar dışında sahipleri de vardır. Kurye motorları. Erdem gözlerini kıza sabitlemiş durumda. Zaten aksi o durumda mümkün bile değildi. Ona doğru gelirken kuryeci kornaya basarak yanından silme geçti. Memiş pide. Motorcuyu çok geç fark eden Erdem motorcunun kornaya basarak ve küfürler savurarak gidişini şaşkınlıkla izledi. Tam o esnada durağa otobüs geldi ve olamaz. Kız otobüse bindi. Erdem de tam otobüse binecekti ki kapılar kapandı ve otobüs hareket etti. Erdem otobüsle birlikte hareket ediyor, şoföre kapıyı açması için cama tıklatıyordu. Şoför Erdem'e siktir mahiyetinde bir korna çaldı ve daha da hızlandı. Erdem bu yarışı kaybedeceğini bile bile otobüsle birlikte koşturuyordu. Kızın otobüsün en arkasına oturduğunu, otobüs onu geçmeye başladıkça fark etti. Kıza tam eliyle bir işaret yapacaktı ki otobüsün üzerinden geçtiği su birikintisindeki sular Erdem'i sırılsıklam etti ve Erdem durdu. Falcıdan çıktığından beri yaşadığı bu üç dakikalık olay onu şaşkına çevirmişti. Sırılsıklam bir halde elini cebine götürdü ve ıslanmış çakmağını ateşlemeyi denedi. Ama başarısız oldu. Salim'i köşe başında görünce aklında silemediği o güzel, eşsiz görüntüyle elleri cebinde arabaya doğru yavaş yavaş yürüdü. Erdem Salim'in yanına gittiğinde gülümsüyordu. Arkadaşını sırılsıklam ve gülümserken gören Salim bir anlığına aklını yitirdiğini düşündü. Ne oldu oğlum sana? Erdem gülerek aşık oldum. Kıyafetlerini göstererek sırılsıklam dedi. Salim hiçbir şey anlamadı ama Erdem'in sakinleştiğini görünce gülümseyerek ne diyorsun oğlum dedi. Anlatırım yolda. Haydi belediye otobüsünün son durağına sür dedi. Bu yaşanan üç dakikalık olayı on dakikadır dinleyen Salim, arkadaşının hem sırılsıklam hem de aşık olmasına sebep olan otobüs hattının son durağına doğru gidiyordu. Yolda otobüsü de görebilmek için yirmi iki yıllık bir arabadan beklenmeyen bir hızla gidiyordu. Yol da boştu zaten, basanan bas. İzmir'de pazar günleri mevsim sonbahar ise millet genelde kendini doğaya atar. Gününü mangal, voleybol ve salıncak üçlüsüyle geçirirdi. Bu yolun boşluğuna güvenerek hızını yükselten Salim, şafakta hedefi kıpkırmızı parlarken gördü. Gülümseyerek Erdem'in dizine vurdu. Bu iş tamam kardeşim dedi. Erdem de aynı heyecanla hadi inşallah dedi ve cümlesini bitirmesiyle yirmilik delikanlıdan pat diye bir ses geldi. Ve araba hafifçe sola doğru yattı. Salim ve Erdem birbirlerine hüzünlü bir şekilde baktı. Erdem elinden oyuncağı alınan bir çocuk gibi hayır, hayır ya dedi. Gitgide yavaşlayan arabadan çaresizce bakan Erdem, Salim'in sağa çekmesiyle otobüsü gözden kaybetti.
Efendim beş bölümden oluşacak bu hikayenin ilk iki bölümünü seslendirdim. Öyle çok ekstra uzun bir şey değil zaten. O yüzden bir sonraki bölümde de üçüncü, dördüncü ve beşinci bölümleri seslendirip bu hikayeyi de tamamen sizlerle paylaşmış olacağım. Bu görevimi de yerine getireceğim diye düşünüyorum. Eğer hikayeyi beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bunu beğenilerinizle, yorumlarınızla ve kanalıma abone olarak belirtebilirsiniz. Aynı zamanda katıl aboneliği de açıldı. Gördüğünüz üzere yaptığım işten çok büyük bir manevi tatmin duyarak yapıyorum ve yaptığım işi yapabilmem açısından manevi tatminlerin yanında bazı maddi tatminlere de gereksiniyorum. O yüzden katıl aboneliğimiz de açıldı. Öyle çok ekstradan paralı pullu bir şey değil. on lira, elli lira ve üç yüz liralık üç farklı tarife var. Hangisi kesenize uygunsa izlemeyi sevdiğiniz içeriğe destek olmak açısından maddi desteği de göz önünde bulundurabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdiden katıl aboneliğiniz için de çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda ve hikayenin devamında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim.